Evet arkadaşlar. Bugün bir Bursa turu yapacağız. Yakıt almadık. 2 diş yakıtımız var. Çünkü Eskişehir'de yakıt pahalı. Bilecik'te ve Bursa'da çok daha ucuz. Orada fullemeyi düşünüyorum. Lastik basınçlarımızı kontrol ettik. Hava açık, rüzgar oldukça fazla. Bugün günlerden 7 Mayıs Çarşamba. Güzel bir tur olsun diye temenni ediyoruz. Bursa'da bakalım, hedef Cumalıkızık. Şu tırcı kardeş ne yapıyor? Bugün yağmurlu gösteriyor. Umarım yağmaz. Şu tırcı bayağı dengesiz gidiyor. Bunu bir sollayalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar. Daha sonra güzel manzaralar geldiğinde açarız tekrar. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Bak. Evet arkadaşlar, sanırım şu anda çekim yapıyor. Makine durduk yere açılıp kapanmaya başladı. Şuradan bir kurtulabilirsem ben de.
Demin ne diyorduk? Yaklaşık 140 kilometre gideceğimiz mesafe. Bunun 15-20 kilometresini geldik. 120 kilometreyi 2 saatte tamamlarız diye düşünüyorum. Yavaş yavaş fıtı fıtı. O acelemiz yok. Bizim 150 ile gideceğiz, 130 ile gideceğiz diye bir derdimiz yok. Biz motoru keyif için kullanıyoruz. Bir şeyleri ispatlamak için değil. O yüzden şu andaki 88-90 bizim için ideal. Cumalıkızık Osmanlı Köyü. Tarihi bir köy. UNESCO Kültür Mirası listesinde yer alan bir köy. Güzel kahvaltı mekanları var. Gerçi biz kahvaltımızı yaptık. Onun dışında Cumalıkızık'ta bizim asıl oraya gitmemizi sağlayan, neden olan, vesile olan sürprizi orada görelim gidince. Şimdiden söylemeyelim onu. Evet arkadaşlar, güzel görüntüler geldikçe videomuzu açalım. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Rüzgar çok fazla. Dostlar, Bozüyük'e geldik. Bozüyük Opet'te, Yeşilkent Mahallesi'ndeki Opet'te bir 100 liralık yakıt aldık. Bizi Bursa'ya götürsün diye. Burada 45.94 yakıt. Eskişehir'den 30 kuruş daha ucuz diyelim. Bursa Bozüyük'ten de daha ucuz, Bilecik'ten. Rüzgar yine çok fazla olmaya başladı. Bozüyük'te bile bu şekildeyse havada kapatmaya başladı. Bize bayağı yağmur bekliyor gibi. Evet, Bien Seramik'e bir şeyler olmuş. Şurada güzel bir seyir terası var. Yüksek hızlı tren garı, otogar sağ tarafta.
Bozüyük güzel şirin bir ilçe. Hafta içi çıkalım, daha sakin olur dediğimiz gün maalesef yağmurun olduğu bir gün. Yağmura yakalanacağımız kesin gibi görünüyor ama umarım çok fazla etkilemez bizi. Evet, şu arkadaş 80'le gidiyor ısrarla. Onu bir geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğin rüzgar çok fazla. Yani motoru sallayacak kadar fazla mı? Evet. Bu rüzgarda gerçi beni geçen motor görmedim ama başkaları nasıl 120 ile 130 ile gidiyor onu da anlamak mümkün değil. Dediğim gibi Bozüyük böyleyse Bursa çok rüzgarlı bir yer. Lodos çok fazla esiyor. Orayı düşünemiyorum bile. Ya çok yanlış bir günde mi çıktık bilemiyorum. Bakın sağ taraftaki kumlar bile sağa sola esiyor. Bozüyük'ün en sevdiğim özelliği arkadaşlar şu yolu. Daha doğrusu yolu derken manzarası. Her yer yeşil. Özellikle Bozüyük'ten Bursa'ya giderken ki o bölüm, birazdan kaydı açarım. Türkiye'nin en güzel yolu diyebilirim yani. Tabi Artvin veya Doğu Karadeniz'de daha güzel yollar olabilir ama Türkiye'nin bu kadar batısında olup bu kadar muhteşem bir yol, bu kadar yeşil bir yol gerçekten yok diyebilirim. Şehirler arası yol olarak tabii ki.
Evet, buradan Bursa istikametine gidiyoruz. Tırcı dayımız son anda kavşağı kaçırıyordu. Sinyalsiz bir şekilde Bursa yönüne döndü. Bu tarz hareketleri yapmayın arkadaşlar. En azından yapacaksan, son anda fark ettiysen elin sinyal kolunda olsun da arkadaki hızlı gelen birisi olur. İstanbul yönüne dönecek olan birisi olur. Aynaya baktım, hemen geçtim diyor arkadaşımız muhtemelen. Evet, manzara güzel olmaya başladı. İlerideki Mezitler mevkisi çok daha güzel. İnegöl 55, Bursa 101 kilometre. Yolumuzun üçte birlik kısmını geride bıraktık diyebiliriz. 45.91. Opet daha pahalıymış ya. Bazen Opet daha pahalı oluyor. Bazen Shell daha pahalı oluyor. 10 kuruş zam gelmiş. Eskişehir'de baktım. Shell 46.11'di, 46.21 olmuş. Yani herhangi bir yerde zam haberi yok. 10 kuruşu yaparsak kimsenin ruhu duymaz diyerek Shell'in kendisinin yapacağını sanmıyorum. Ama hoş değil. 10 kuruş 10 kuruş. 10 kuruş indirim yapsan da 46'dan alsak çok daha iyi değil mi? Evet arkadaşlar, şu tırı da geçelim. Gerçi bu yoldaki tırlar bitmez. Evet, yolda sağa dönüyor. Zorlamaya gerek yok şu an itibariyle. Rüzgar çok fazla, aşırı fazla. Yani geçen gün de turda fazla dedim ama bu ondan da fazla.
Evet arkadaşlar, şu sağ soldaki manzaralar gerçekten beni benden alıyor diyebilirim. Ki daha o bahsettiğim ormanlar başlamadı. Başlamadı ama böyle her yeri yeşil görmek gerçekten insana terapi gibi geliyor. Yani gerçekten yol dediğin, yol kenarı dediğin yeşil olmalı. Ya mavi olmalı, denizi görmelisin, gölü görmelisin. Ya da bu şekilde yeşil olmalı. Mardin seyahat. Mardin'e de en yakın zamanda gideceğim inşallah. Mardin'deki dostlarımıza, bizi takip edenlere selamlar. Mardin'i çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ileride kaydı açarız.